Çocuk Allah seni davul etsin.
Ya.
Bak yukarıda am falan yazıyor, vururum seni.
Boş boş.
Lan nereye? Aga flash nerede flash? Almamız mı gerekiyor?
Ya, hayır hayır. Canımız gidiyormuş aşağı atlayınca.
Araştırma araştır. Sen amına koyayım ben.
Pussy. Pussy, pussy. I like pussy.
Hala pusu musu bir şey bak, vuracağım seni.
Burada bir şey yok. Var mı orada bir şey? Aa var lan. Aa.
Aga bu mine mı lan? Onur neredesin?
Düz koştum aga şu an.
Daha düz koştum, daha geldim ben. Ana girişteyim ben şu an. Seni bekliyorum. Sen özürlüsün çünkü gelemiyor. Geldim geldim. Neredesin?
Evet.
Geldim.
Yediğimiz kapının oradayım. Geldi. Kapıyı açacak. Nasıl? Oh. Kaç. Oh, ısırdı beni. Lan mayın var.
Lan basmayın ha, ölelim ha. <laughs> Aa, o ne? O ne? Arkanda.
Kafamı sürüyor. Patlayacağım lan ben. Onurumla patlayacağım. Bak onu da öldürdüm herhalde ben. Öldüm ben de herhalde. Öldü mü?
Öldü öldü seninle. Aga elektrik yok, elektriği de kesmiş. Ne oldu lan?
Aga hiç komik değil. Lütfen arkamı takip etmeyin. Çok sessiz bir şekilde takip ediyorsun. Çok sessiz bir şekilde. Korkutuyorsun aga beni. Yapma.
<laughs> Sen salak.
Aa ben bir yer buldum.
Ben bunun olduğu yerdeyim.
Ben bir yer buldum. Bak sen oynasana birazcık sen. Aga gördüm ya. Gel lan.
Lan önümden geçtiniz.
Korkmuyorum. O kadar bir şey nasıl korkutabiliyor beni ya?
Gir solundan.
Bu kapıyı açarsa bak çok kötü şeyler yaşanır. Bu kapıyı açamaz büyük ihtimalle.
Bir açmasın ya. İçinden geçiyor. İçinden geçiyor.
Aga bu arada bir şey diyeyim mi? O atlayabiliyormuş oğlum etrafa.
Evet.
Sonradan fark ettim.
Üstüme atladı da yerde geliyordu dedim bir şey olmaz kaçarım, kaçmaya çalıştım. Bir baktım duvardan duvara atladı, üstüme geldi.
Oğlum oyun eğlenceli de Vufa gelse video çekiyoruz aga şimdi. Sana çekelim lan biz.
Ben kayıttayım sabahtan beri.
Oğlum söylesene ama. Harbi mi?
Sabahtan beri oyunu oynamaya başladığımızdan beridir kayıttayım abi. Onu sikeyim oğlum da. STRL'ye gel.
Aga o ne? Örümcek en korktuğum şey. Dedim artık. Oğlum bak bir şey var. Duyuyor musun seslerini?
Örümcek.
Örümcek değil başka bir şey oğlum. O kadar korkmuyorum ki.
Orada mıymış aga?
Burada! <laughs> Ne yaptın oğlum? Gerizekalı aynı yere geldik iki defa.
Amına. Ama bir şey yok. Korkmana gerek yok yani. Bir şey varsa ben söyleyeceğim.
Sen göremiyorsun ki mal.
La salak, görüyorum, düşmanı görüyorum, sana geleni görüyorum, seni görüyorum, senin olduğun ortamı görüyorum.
Ha.
Senin olduğun ortamda nelerin olduğunu da görebiliyorum. Aga karşıda bir şey var. Karşıda bir şey var, atlama.
Allah belanı versin. Gittiği zaman ölmüş oluyorsun.
Giriş nere ama?
Kargom nerede kargom? Kargomu geri istiyorum. Bunu alsana aga. Şuraya atalım.
Bence güzel oğlum bunlar.
Yiyordum ben.
Çok aç gözlüyüz ama ya. Böyle olmaz. Sikecekler. Oha lan, ben buraya ilk defa geldim. Bu ne?
Aga burası farklı aga. Burası farklı map aga. Burası bir şey değil.
Aha. Bir şey aldım. Bu mu lan flashlight? Batılmış anan.
Onu alsana. Sen de al.
Aa, müzik kutusu.
Aptal bu şey. Motor.
Motormuş amına.
Aga müzik kutusunun ayakları var aga.
Şuradan mı girdik? Nereden girdik ya? Geliyorum.
Ezberledim. Burada ışık yeri var.
Geliyorum. Onur Işık git. Sen tuşu buldun değil mi sen amına koyayım?
Burada bir şey yok.
Ne yaptın lan? Öldün mü sen?
Oğlum ben arkamda. Arkamda koskocaman bir tane zenci vardı böyle.
Bura ayrı korkunç amına koyayım. Bir tanesi önüme gelecek. Çıkacağım direkt alt F4 atacağım, sikerim videosunu diyeceğim, kapatacağım şimdi.
Aga bir saatin var. Böyle götünü koydu ve koltuğu tut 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 diye koşman lazım şu an senin. Öleceksin aga, koş. Hayır arkamda. Arkamda. Koş. Aga arkamda.
Kapa kapıyı ananı.
Bak. Geldi. Gel. Lan bu müzik Jester'ın müziği değil. Kargo'nun müziğiymiş ya.
En azından bu bizim hayatımıza mal olmayacak, biliyor musun?
Gerektiğini hallederiz. Bak abi.
Gerektiğinde dedi anasını sikti direkt girdiği an.
Ah bir şey buldum. Oğlum aga ne bulduğuma bakar mısın abi? Baksana şuna bir. Şuna baksana bir.
Kek kalıbı bulmuş amına koyayım.